Herkese merhabalar. Bugün yine bir mukbang videosuyla birlikte sizlerleyiz. Bugün kıymalı pide mukbang yapacağız. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün kıymalı pide mukbang yapıyoruz ve Gülbeyaz artık geliyor, çıkıyor Gülbeyaz.
Herkese merhaba.
Heh, yüzün gözüksün.
Ay heyecan yaptım.
Gülbeyaz, Gülbeyaz, Gülbeyaz. Buyurun size Gülbeyaz.
Merak edenlere selam olsun diyorum.
Herkese selamlar.
<laughs>
Bir şey söyleyeyim, heyecanlandı şu anda.
Arkada susmuyorum. Vır vır vır. Buraya gelince kaldım öyle. Afiyet olsun.
Sağ ol.
<laughs> Evet.
Geçebilirsin istiyorsan. Şey olduysa.
Teşekkür ederim. Beni çok merak etmişsiniz. Ee, böyle.
Biz sohbetimize devam edelim.
Evet. Afiyet olsun tekrardan.
Evet arkadaşlar, biz devam ediyoruz. Gülbeyaz yerine geçiyor. Gülbeyaz tabağını verir misin? Sana da verelim. Sana da verelim.
Evet, Allah razı olsun.
Nasıl vereceğiz?
<laughs> Çok az. Bir iki dilim koysan yeterli.
Nasıl bir iki dilim ye?
Eda çok koyma.
Turşu daha yanına.
Tamam.
Küçücük zaten. Al al al.
Tamam tamam yeter. Eda tamam.
Bu biberi turşu al.
Yok onu almayacağım. Yani. O, o Eda tamam.
Hop. Evet arkadaşlar, bugün kıymalı pide yiyoruz. Gülbeyaz'ı da gördünüz. Sizin için hazırlandı.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıydım. Nasıl çıktı bilmiyorum. İnşallah güzel çıkmışımdır.
İnşallah. Ya çıktın inşallah ne?
Şey, normalde güzel bir kızım zaten.
Aynen.
<laughs> Ama yani çok heyecanlandım.
Evet.
Şimdi aslında çok neşeliyim, çok eğlenceliyim de orada konuşamadım.
Aynen.
Ellerine sağlık desem mi?
Afiyet olsun.
<laughs>
Hmm.
Hmm. Gayet başarılı. Beklediğimden iyi çıktı.
Pul biberi alsana biraz, çok yakışıyor.
Ama turşu yiyeceğim.
Hmm. Şimdi sohbet kesildi arkadaşlar.
Evet. Dünkü eğlenceli videodan sonra
<laughs> Dün efsaneydi ya.
herhalde gül gül ölmüşümdür yani.
<laughs> Hmm. Sabah yemedim ya. Çok acıkmışım.
Eda da çok iyiymiş.
Değil mi?
Hı hı.
Burada seni bekliyor daha var.
Hı hı. Bunlar yeterli. Arkadaşlar bu ne sıcak ya.
Değil mi?
Dışarı bir çıktım teyzemle, böyle bir şey yok. Nefes alamıyorsun. Gece üçte yattık.
Bu gece de oturuyoruz. Ya da oturamayız, bilmiyorum.
Eda sağ olsun yedirmediği bir şey kalmadı bana.
<laughs> Arkadaşlar sabahtan beri hiç, yani sabah çok az yedim Gülbeyaz'la.
Sabah bana kahvaltı hazırladı, bir şey yemedi.
Evet, çok acıktım.
Tabii Savaş'ın dediği gibi so gizli gizli yemişse bilemiyoruz.
Hmm.
Dün iki tane gömmüştü çünkü. <laughs>
Görmedim ya. <laughs>
Eda sağ olsun turşu biber bağımlısı yaptı bizi de.
Ben de o kadar yemiyordum. Videolardan bağımlı oldum.
Hamur incecik.
Hmm.
Artık bir kere çıktığıma göre Edoş, hep yanındayım, başın etini yiyeceğim.
Nasıl?
Bir kere gözüktüm ya artık dedim, gelirim arasına.
Gel tabii. Biraz alsana.
Hayır lan. Duruyor bunlar.
Çok güzelmiş.
Aç olunca her şey güzel, götür.
Deli gibi acıktım.
Eda canımın o yediğini ben üç kere. <laughs>
<laughs>
Bugün de buradayım.
Evet.
Evet, bugün de buradayım. Hatta cumartesi günü yine buradayım.
Ne zaman gideceksin ki?
Yarın gideyim Edoş. Cumartesi günü yine geleceğim.
Cuma'ya gelmeyecek misiniz?
Cuma'da geleceğiz ama döneriz herhalde. Cumartesi günü yine geliriz. Yemeği de aldık, konuşmuyoruz Edoş. Dün susmadık valla.
Ben çok acıktım, sana bırakıyorum.
Şu Savaş'ın özlü sözlerinden mi okusam iki üçten? <laughs>
<laughs> Ya. Akşam da güzel yemekler var.
Gerçekten güzel yemekler var. Teyzem yine döktürdü yani.
Ama galiba ben yiyemeyeceğim. Bunları bayağı bir gömdüm.
En sonuncusunu yeme.
Aa. Yeter. Turşu çok iyi gidiyor.
Canım turşu sana her şeyle iyi gidiyor. Dün akşam anlatmamı istiyor musun? <laughs>
<laughs> Dün yiyemedim ama.
Hmm.
Sizden.
Savaş evde hep öyle. O kadar neşeli ki gül gül öldürüyor bizi ya. Benim küçük erkek kardeşim o.
Yemin ediyorum kendime geldim. Allah kimseyi açlıkta sınamasın.
Aldım. Eline koluna sağlık, çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Artık Eda'cığım bunun üzerine bir güzel Türk kahvesi gider. İçecek olarak bir onu içiyorum. Burada da tamam dediğine göre yaparsın artık.
Sen iste.
Canımsın. Ay.
Konuş.
Ne bileyim, kilitlendim öyle ya. Ekrana çıktım diye.
Evet ya, ben de bir kilitlendim.
Evet. Ekrana çıktım diye mi bak, görüyor musun ne oldu?
<laughs> Öyle arkadaşlar. Bugün ikimizin de pek bir hali yok.
Aslında çok güzel uyuduk. Çok güzel dinlendik. Çok uyuduk. Belki de ondan da böyle olabilir. Ben çok geç kalktım. Yine Eda erken kalktı.
Ben yedek kalktım.
Çok erken.
Olaydan.
Evet. Bir olay yaşandı.
<laughs>
Tabii benim ruhum duymadı. Mışıl mışıl uyuduk.
Ben de duymamışım ya. Şu an bunu yememek için zor tutuyorum kendimi.
Ben de çok oturduk ya. Çok derin bir uykuya daldık. Yoksa imkansız uyumak. Beni ben her yeri açık bıraktım.
Evet. Hmm.
Ben on ikide uyandım bu arada arkadaşlar.
Aman uyan, ne olacak?
Uyuyarak güzelleşiyorum, tavsiye ediyorum. <laughs>
Ee?
Eysi böyle bak şimdi Eda bakıyor. Yesem mi yemesem mi? Yeme yeme.
Yok, yemeyeceğim.
Yeme. Saat zaten olmuş kaç? Geç oldu bayağı.
Aynen, geç oldu.
Kaç deyip kaldım ama öyle. Savaş'a söyleyeyim de diyeyim ki akşam Eda senin balıklarını öldürdü diyeyim.
<laughs> Sen de beni hayvan şeyi yaptın.
<laughs> Kıyamet olur.
Öyle kıyar mıyım ben?
Ya öyle değil. Balıklarına çok düşkün ya.
Hmm.
Niye insan yapsın?
Ha, kurdurtmak için.
Evet, sinir etmek için. Diyeceğim senin balıklarının yem vermedi.
<laughs> Bir zaman bakıyordu, sonra şey yapmadı. Bakmadı yani.
Her akşam bakıyorum olsun. Küçücük de onlar ya, kocaman olmuş.
<laughs> Ne kadar oldu? Süre?
Dokuz.
Hmm. Bu video uzun olamadı ya.
Olmasın.
Çok hızlı yedik. Ya da ben hızlı yedim.
Eda ben bir tane yedim, sen iki tane yedin.
Evet.
<laughs>
Ama oturdum ya.
Hmm.
Oturdum an başım döndü.
Hmm.
Aç aç daha görünmez.
Olsun canım, kapattık artık. Bu arada nasıl taktığımı görseler gülmekten ölürler. Şu aradan şöyle bir geçireyim Eda.
<laughs> Ay.
E ne diyoruz?
Sen söyle.
Bugün de doyduk.
<laughs> Bugün de doyduk çok şükür.
Çok şükür vallahi Allah olmayanlara da versin. Allah kimse açlıkta sınamasın.
Amin.
Siz de göz hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Amin. Amin.
Ee,
Hayır dualarınızı aldığımıza göre. <laughs>
<laughs> videoyu sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün evet, sürprizimiz oldu. Artık Gülbeyaz yayına çıktı. Çok istiyordunuz. Beni de kırmadı kendisi. Aslında çıkmayacaktı.
Evet.
İstemiyordu ama sizleri ve beni kırmadığı için geldi. Ee, ne diyoruz? Bugün de doyduk ve bugünlük bu kadar kıymalı pide mukbang yaptık. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Gülbeyaz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.